Şimdi Cemil Bey biliyorsunuz ayçiçek yağı, şeker, şeker iki yüz liradan sekiz yüz liraya nasıl çıktı? Yani e, geçtiğimiz iki üç gün önce e, Birol Küle geldi buraya A, e, A Haber'e, Para T V'ye, e, Rekabet Kurulu Başkanı.
Kim Birol Küle?
Şimdi bu konuyla ilgili yirmi dört tane soruşturma açtıklarını biliyorsunuz daha önceden beş büyük markete iki nokta yedi milyar T L ceza kesmişler. Ama maalesef bu marketler kimileri e, cezanı e, ödüyor, mahkemeye başvuruyor. Kimisi de ödemeden de idare mahkemelerine bu e, kesilen cezaları durdurmak için yoğun bir e, girişimde yargı üzerine gitti. Şimdi burada e, Birol Küle'den öğrendiğimize göre yirmi dört tane şu anda aktif soruşturma devam ediyor. İkinci büyük bir soruşturma geliyor. beş büyük market ve on yedi tedarikçisine yaklaşık onun da üç milyar T L gibi bir e, cezai soruşturma başlat e, gelmesi bekleniyor. yirmi altı Nisan'da rapor açıklanacak. E, şeyle ilgili e, üç yüz elli tane ortalama soruşturma yapıyoruz diyor. E, bununla ilgili maalesef diyor e, biz diyor ayçiçek yağına e, soruşturmayı başlatıyoruz veya marketlere cezayı basıyoruz. Mahkemelerden bu şahıslar geliyor. Biz bir taraftan pahalılıkla mücadele ederken bir takım e, delillerle bunu mahkemeden dönüyorlar. Bu cezaları ödememekte direniyorlar. Şu anda yeni bir sistem getirilmiş.
FETÖ mü var gene oralarda?
Yani bilemiyorum, olabilir yani.
Peki.
E, e, biz marketlere zam yapacağın ürünleri bir haftadan önceden bana bildir yükümlülüğü getirdik. Bütün marketlere, beş büyük marketlere bunlar dört beş aydır bize bildiriyorlar. Biz burada kimlerin nasıl çıkardığını, birbiriyle nasıl haberleştikleriyle ilgili yeni deliller elde ettik.
Evet.
Buna ilişkin çok ciddi cezalar geleceği yolda söyleyebiliriz.
Şimdi, şimdi burada Nazif anlatmaya başlamadan evvel benim de altını çizmek istediğim bir şey var. Ayçiçek yağı ve şeker. Bunların ikisi de bilimsel olarak insan sağlığına zararlı olduğu ispatlanmış gıdalar. Artık şekeri çayda getirmiyorlar bile yanımıza. Yani soruyorsun, yalvarıyorsun, öyle geliyor.
Evet.
Şimdi ayçiçek yağının zaten bütün obezitenin falan kalp hastalıklarının şeysi olduğu da çıktı ortaya. Şimdi durduk yere bunlarda bir kriz çıkıyor. İnsanlar bu zararlı ürünleri kapış kapış alıyorlar. Bir de fiyatları artıyor bunların. Ya burada sanki savaştan daha ziyade bir, bir pazarlama oyunu var yani.
U- Ukrayna'da yok ya ayçiçek yağı <laughs> sırası. Savaş var ülkede. Yok orada öyle bir şey.
Yani burada bu şekeri ve bu zararlı ürünleri sanki bize pazarlamak için bir...
O Cemil'in söylediği hakikaten yani şekeri başka türlü satamazdılar yani. <laughs> Eğer böyle bir panik, lan şeker çok kıymetliymiş havası çıktı ortaya. <laughs> Alalım o zaman. Hakikaten öyle bir duygu gelişti. Benim evime asla şeker girmez. Girmiyor da.
Nereden çıktı bu kriz ya?
He.
Burada
Fakat Dedi kıymetli mi, biz de mi alalım acaba yani nedir bu şeker furyası?
Tuvalet kağıdını da almışlardı aynı şekilde. Sayın Vekilim belki bu konuyu bir yorumlar, sonra Nazif anlatsın. Sen bir şey yap.
Bakın biz normalde bir, bir önceki sene aslında cezaları arttırmıştık. E, ciddi anlamda arttırmıştık. Sonra geçtiğimiz günlerde ikinci bir düzenlemeyle gene arttırdık. Fakat ne kadar arttırırsanız arttırın iki tane boyut var. Bir, ne yazık ki bizim bir yargı boyutumuz var. Çok enteresan mahkeme kararları çıkabiliyor. Çok enteresan yürütmeyi durdurmalar alınabiliyor. Ha, belki bunun temizi memizi var ama iş işten geçmiş oluyor. İlk, evet.
Ödemiyor yani, ödemiyorlar. Daha doğrusu yargıda, ben şimdi Ankara'da e, bununla ilgili özellikle yaptım. Ya devlet iki nokta yedi milyar beş büyük markete sayın vekilim ceza kesiyor. E, önden biraz para veriyorlar, hemen gidip durduruyorlar.
İşte yürütmeyi durdurma alıyorlar.
Devam ediyorlar.
Yani onun belli bir garanti veriyorsunuz.
Evet.
Hemen mahkemede yürütmeyi durdurma alıyorsunuz. Tüm borçlarda.
İşte kanun düzenleme gerekiyor. Yani bu suçlarda hayır diyecek yani.
Ya tabii borçlar kanunundan gelen düzenlemeler bunlar.
Evet.
Yani sizle de ilgili bir borçla ilgili bir şey olsa yeni, şimdi tekrar yeni bir kanunla bu daha da zorlaştırılıyor.
Evet. Şimdi ama yeni e, stokçuluk vesaire kanunu, evet, bu çok önemli yani. Evet.
Ama burada ikinci boyutta şu, ya o kadar yüksek fiyatlarla oynanıyor ki sizin kestiğiniz ceza caydırıcı olmaktan çıkıyor.
Şimdi Sayın Vekilim bir lafınızı kesiyorum. Bunun tam yani siz e, şey, e, ağzınızı yormayın diye stokçulara ceza diye bir videomuz var. Bir tam onun kapsamını bir öğrenelim. Vekilimiz yorumlasın üstüne.
Marketlere ya da böyle bakkallara girdiğinizde ürünlerde, raflarda boş olanlar görüyor musunuz?
Yağ görüyorum genelde, yani büyük beş litrelikler olmuyor genelde. Ama sonradan çıkardılar tabii ortaya.
Valla alıyoruz işte, az da olsa alıyoruz ama çok pahalı yani.
Stokçulara karşı yeni düzenleme kapıda. Haksız fiyat artışı yapan fırsatçıların ceza üst sınırı üç yıla çıkarılıyor. Son günlerdeki fiyatları etkileme ve stokçuluğa karşı sert tedbirler alınması gündemde. Ürünlerini depoda saklayan fırsatçılara ceza düzenlemesi meclise geliyor.
Marketler ne yazık ki ürünleri raftan alıp depolara yerleştiriyorlar. Böylece boş görünen raflarda fiyatlarda artış yaşanıyor. İşte böyle bir durumla karşılaştığınızda yüz yetmiş beş yani tüketici haklarını arayıp şikayet etmeniz gerekiyor.
Stokçuluk Türk Ceza Kanunu'nda karşılığı olan bir suçtur. Dolayısıyla şimdi yapılacak düzenlemeyle eski kanunda altı aydan iki yıla kadar olan cezalar bir yıldan üç yıla kadar çıkartılacak. Para cezaları da yüz bin liradan iki milyon liraya kadar değiştirilecek. Ne var ki mecliste mutlaka bir hüküm eklenerek bu cezalar ertelenemez ve paraya çevrilemez şeklinde bir düzenleme yapılırsa o zaman etkili bir yaptırım olur.
Peki tüketici stokçuluğu nasıl tespit edecek?
Mersin'de bir marketin raflarında şeker yokken deposunda kırk sekiz ton şeker olduğu tespit edildi. Yani tüketici fiyatı arttırılan veyahut raflarda azaltılan ürünleri Ticaret Bakanlığı'nın Alo yüz yetmiş beş tüketici hattına yedi yirmi dört ihbar edebilir.
Denetimler stokçuları etkilemediği için bakanlıklar yeni düzenlemelere gitti.
Tarım Bakanlığı açıkladı. Şeker stoklarımız yeterli, hatta fazlamız var. Buna rağmen şekerde fiyatlar arttırılmak istenince Ticaret Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı devreye girerek çuvalı sekiz yüz bin liradan satılması planlanan şekerlere beş yüz yetmiş beş bin lira tavan fiyat koydu. Bu güzel bir gelişme.
Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu, vatandaşlara ihtiyaçlarından fazla ürün almamaları konusunda da tavsiyede bulundu.
Oltaya da gelmesinler ve ihtiyaçlarından fazla almasınlar. Hatta her zaman iki kilo şeker alan bugün bir kilo alsın. beş kilo sıvı yağ alan bugün bir kilo alsın ki talep kısılsın, fiyatlar artamasın.
Evet Sayın Vekilim.
Evet. Şimdi benim söylediğim şey şu, ikinci husus, cezayı kesiyorsunuz ama şu an o kadar yüksek fiyat oynaklığıyla karşılaşıyoruz ki siz adama iki yüz milyon ceza kesseniz adam onu iki günde çıkarıyor zaten. Çünkü üç tane beş tane marketten bahsetmiyoruz. Bir market zincirsiniz, on bin tane şubeniz var. Yani şube başı yüz kilo satsanız zaten her gün ton, onlarca ton mal satıyorsunuz. Dolayısıyla burada daha caydırıcı cezalara ihtiyacımız var. Şimdi stokçulukla ilgili cezalar artırılıyor. Fakat o da yeterli, çok da yeterli kalmayacaktır. Fakat burada problem şu, çok da müdahale ettiğinizde piyasaya başka sıkıntılar, yani yürüyen çarkı da bozmamak zorundasınız.
Yani stok yapmazsanız da aç kalırsınız sonunda. Birilerinde stok yapması lazım değil mi?
Bir başka bir şey daha var. Mesela bunu iki bin on sekizde yaşadık biz. Soğanda, patatesde yaşadık biliyorsunuz. Şimdi soğan patates üreticileri bunları şeylerde, mağara gibi soğuk yerlerde, onlar bile şey olarak basılmaya kalkıldı. Medyamızda sağ olsun burada tetikçilik yaptılar.
Olacak iş değil yani, değil mi?
Ya bu doğal bir şey. Çünkü ben size bir kere tarladan alıyorum ben bunu. İşte bir hafta on gün içerisinde, ama size on iki ay boyunca satacağım ben bunu.
Ya burada çok ince ayırmak lazım değil mi?
Heh, işte burada gaza gelmemek gerekiyor.
Yani bunu
Bir de cezalarda ister istemez zamanlama yaşıyorsunuz. Şimdi A marketi ya da A zinciri ya da firması ilgili verileri aldınız. Ama bunlar uzmanlar inceleyecek. Bir hata yapılmaması lazım çünkü.
Kim inceleyecek mesela?
Ne?
Kim inceleyecek Sayın Vekilim?
Kim mi inceleyecek?
Şimdi ve İstanbul'da mesela ben soruyorum, yirmi milyonluk mega kentte e, Ticaret Bakanlığı'nda kaç tane ekip var? Bence çıksınlar açıklasınlar. Yani e, ben hiçbir yerde doğru dürüst denetim görmüyorum.
Ticaret Bakanlığı'nın kolluk kuvveti mi?
Hayır. Şimdi Ticaret Bakanlığı genelde çıktığında açık söyleyeyim. Yani burada öz eleştiri yapmak adına söylüyorum. Kameraları alıyorlar. İşte Sayın Vekilim dediği gibi bir yerlere giriyorlar, çıkıyorlar. Kameralı. Ya kamerasız bir yerde ben görmedim. Hiçbir yerde gör. Ama mevcut kadrosu da küçük olduğu için bununla ilgili araştırma yaptım. Maalesef Ticaret Bakanlığı'nın kadrosu küçük. Valiliklerden yardım isteyebilirler, ilgili belediyelerden veya başka bir yerlerden isteyebilir. Eğer kanunen bunun önünde bir engel varsa da bununla ilgili
Bence
Bakın bir, bir engel yok.
e,
Kaldı ki belediyenin zabıtanın görevleri içerisinde de fiyatların Kontrol ilgili görevleri vardır her belediyenin. Bak burada şuna bakmayalım. Yani şurada işte atıyorum İstanbul'da on bin tane bakkal var vesaire. Mesele burada değil. Buradaki oynaklıklar çok rahat serbest piyasa bunu kendini absorbe eder, bir dengeye getirir. Büyük tedarikçiler ve büyük dağıtım kanalları önemli olan. Bunlar da öyle çok büyük rakamlar değil ki zaten.
Ya Sayın Vekilim, yani şimdi burada benim, yani ben de işletme okumuş birisi olarak böyle polisiye kontrollerle fiyatı kontrol edemezsiniz.
Sonuç alamayız. Evet.
Devletin yapması gereken, eğer rekabetin olmadığı bir ortam varsa rekabeti yaratması.
Aynen.
Ve şimdi buradan anlıyoruz ki bu süpermarketler bir kartel kurmuşlar.
Öyle görünüyor işte.
Kesinlikle.
Bu devletin bu karteli dağıtması lazım.
Çok.
Artık piyasayı şey yapıp stoklara bakacağına bu karteli dağıtması lazım, değil mi yani?
Aynen onunla. Mesela az önce ne dendi? İkinci cezalar Nisan sonu gibi. Çünkü niye?
yirmi altı Nisan'da rapor hazırlanacak.
Tam. Niye? Çünkü bakın verileri topluyorsunuz.
Eylül'de ceza.
Bunu bilir kişiler tarafından detaylı incelenmesi lazım. Çünkü siz gayet masum olan bir şeyi de stokçuluk gibi algılarsanız mekanizmayı bozarsınız.
Evet, aynen.
Mekanizmayı bozunca ödeyeceğimiz bedelleri kimse hesaplı.
Limonsuz kalırsın, şeysiz kalırsın, değil mi?
E, tabii ki asıl bedeli orada öderiz. Dolayısıyla şey biraz geriden gelir. Yani siz bugün yaparsınız bunu, devlet bir, bir buçuk ay sonra buna müdahale. Diğer pazardaki küçük müdahalelere gelince bunlar zabıtaların normal görevleri arasında, tüm belediyelerin zabıtaları, ama asıl olan orada değil.
Ya zabıta fiyatında, etiketinde yazdığı fiyatta mı satıyor ona bakar.
Tekrar ediyorum. E tabii. Ha, aynen ona, ona bakar.
Başka neye bakabilir?
Bir de çok fahiş bir şey varsa hemen bakanlar suç duyurusunda bulunur. Yani girişi on lirayken sen
Tutanak tutup.
Ya serbest, serbest pazarda fahiş fiyat diye bir şey yok.
yüz lira yapmışsan.
Yani
Üstad şöyle, e, gıda ürünleri söz konusuysa, evet.
Bak tavan fiyatı uygulaması getirmişler. Yani tavan fiyatı uygulaması getirebilir.
Bir de şu, gıda, yani temel gıda maddeleri gibi temel ürünlerde o kadar serbest bırakılamazsınız. Ama ya atıyorum kalem. Ya bunu on liraya da satarsın, yirmi liraya da satarsın. Bin tane de muadili var.
gerçek rekabeti sağlarsanız her şeyi serbest bırakırsınız.
Ha, zaten işte burada ama tekrar o yüzden söylüyorum. Bakın bizim problemimiz Türkiye'de parakendenin tedariki büyük oranda üç beş tane firmanın heh, işte onun üzerine gidiyor.
Kartel kurmuşlar. Bunun altını çizelim. Ya kartel medyası vardı.
Onu çözdüğünüzde
Bakın Berat Bey, Berat Bey bir şey ortaya attı. Tanzim pazarlar. Ben de bu fikri savunuyorum. Ee, çünkü siz bugün e, tarım kooperatifinin kaç tane marketi var? Henüz bin taneye bile ulaşmamış. Bu sadece beş marketin yetmiş seksen bin tane şey var. Yani sekiz yüz marketle seksen bin marketle mücadele edemezsin. Bana göre ya kalıcı pazarlar her ilçede en az on tane yedi yirmi e, sabah e, sekizde açılıp akşam ona kadar açık kalıcı pazarlar kuracaksınız. Bunlarla ilgili mücadele edin. Çünkü bu tanzim pazarlar dediğimiz sabit pazarlar rekabet yaratır.
Rekabet yaratacak şey.
Bırakın pazarcı haftada bir gün bir sokak, haftada altı gün açsın pazarı. Kim buna engel bir mani var mı?
E, elbette mali var.
Bu arada ben bir, bir soru
Hayır, neden devlet bunu
Bir dakika, bir dakika.
sormak istiyorum.
devlet bunu desteklese efendim?
Bir dakika.
Çünkü tanzim pazarları açılmaya başladı.
Bir dakika.
Bu marketler birden zıplamaya başladı.
Bir dakika. Şimdi bir şey soruyor.
Evet, biz e, gelirken arabayı kullanan şoför dedi ki bugün dedi bu kadar benzin pahalılığı, bu kadar lokanta pahalılığı, İstanbul felç, her yer ağzına kadar dolu.
Ama trafik felçti.
Şimdi ben bir sosyolog olarak da diyorum ki bir o yapılmak istenen orta sınıf bayağı bir ayakları üstünde duran bir şey ki bu kadar pahalılığa rağmen hakikaten benim arabama ben üç yüz elli dört yüze benzin alırken şimdi bin liraya benzin alıyorum. Yani böyle olmasına rağmen e, Türkiye'de böyle bir yeni bir sınıf var. Bu sınıf e, bunu e, ödeyebiliyor ama ödeyemeyen de o asgari ücret, onun artması lazım.
Canan Hanım, zaten o ödeyemeyen kişi AK Parti'nin e, AK Parti'ye oy veren. Bu beş büyük market de o ödeyemeyen kişiye çalışıyor zaten. Bunun mutlaka mesela AK Parti'nin üç yüz tane vekili var.
Evet.
Hepsi e, İstanbul'da bölgelerinde sokaklara inecekler, marketlere inecekler. Halkı bilinçlendirme operasyonları yapacaklar. Bunu mücadele sadece e, Tarım e, Orman Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı'yla değil, vekiliyle, bütün partisiyle veya her şeyle, sivil toplum kuruluşlarıyla sahaya inmesi gerekiyor.
Peki sana şunu sormak istiyorum.
Yani, yani bu.
Sen dedin Rekabet Kurulu Başkanı mı vardı?
Evet, Birol, Birol Küle.
Neydi ismi? Birol Bey, bu gıda kartelinden haberdar mı sence?
Haberdar, e, haberdar ama benim anladığım Birol Bey de ya diyor biz mücadele ediyoruz ama adamlar gidiyor mahkemeden bir hakim, biz e, aylarca e, bilirkişi raporları, Sayın Vekilim dediği gibi bilirkişi analizler yapıyoruz ama gidip bir e, hakimin bir kararıyla her şeyi bitiriyor.
Yani bu kartel medyası Türkiye'yi nasıl ateşe attı? yirmi sekiz Şubat bir kartel medyası vardı. Şimdi bu gıda karteli.
Cemil Bey, kartel nasıl bir kartel? Adam tarlanın da sahibi, marketin de sahibi, aradaki tedarikçinin de sahibi, lojistiğin de sahibi, hepsinin sahibi. Bakın bütün aşamalarda sahibi.
Bakın yani Türkiye'de bu gıda sektörünü biz daha önce seçimler öncesi nasıl manipüle ettiklerini gördük. Birkaç sektörde çok etkililer. Ben bununla ilgili yazıda yazdım. Naçizane benim fikrim şu. Bunlar sadece kar hırsıyla bu işleri fırsatçılıkla yapmıyorlar. Türkiye'de ekonomide böyle bir beşinci kol diyebileceğimiz
Bravo. Bu, bu,
Aynen öyle.
bir yapı var.
Bravo,
bu, bu bak
Aynen.
bravo,
bu helal olsun
Sektörü manipüle
bravo.
gerçekten.
ediyorlar.
Aynen.
Kitle
Kesinlikle doğru.
Bir esnaf
psikolojisini şey yapıyorlar,
Kesinlikle doğru
terbiyesi,
yönlendiriyorlar.
söylüyorsun
esnaf...
O yok.
Kurtuluş.
Yani mesele bu, bu kartelin kırılması.
Ama bundan mücadele etmek dünyanın en zor işi, onu söyleyeyim.
Evet.
Kurtuluş, o beşinci kol faaliyeti değil.
Şimdi
O bayağı çıkar amaçlı bir kartel. Çıkar amaçlı çete bu.
Aynen.
Yani beşinci kol faaliyeti
Yani burada Cemil Bey'in söylediği çok önemli. Yani devletin bu karteli kırması lazım. Ne anla, yani var ya, sen sabaha kadar konuşsan, ben sabaha kadar anlatsam bitiremeyiz yani.
şimdi bakın ben
Görünen zaten çıkar şey karteli, fakat Motivasyon sadece kar değil.
ben bir müsaade eder.
Döneme göre bence beşinci kol.
Tamam.
Tamam, bir vekil.
Biz zaten bunlar ikisi bir araya gelmeden kimseyi siz bir iş dünyasını onda çıkarı yoksa bir şeye zorlayamazsınız zaten.
Aynen.
Çıkarlar birleşirse zorlarsınız evet. Ve yapıyorsunuz. Dolayısıyla e, her ikisi de geçerli. Yani hem kar maksimizasyonu hem de beşinci kol faaliyeti var burada.
Beşinci kol faaliyeti de var diyorsunuz.
Şimdi bakın bizzat ben bu zincir marketlerle ilgili yasa tasarısını hazırladım. Ve dünyada bununla ilgili çok güzel olmuş örnekler var. Hatta biz de bir küçük belediye Balıkesir'de Dursunbey Belediyesi gerçekten çok örnek bir çalışma yaptı ve zincir marketlerle ilgili sayı sınırı getirdi. E, tebrik ediyorum da başkanı buradan. Yani küçük süper bir şey ve Türkiye'de çok duyulmadı.
Süper bir şey.
Aslında bu yayılsa tüm belediyelerde bunu yapabilir. Özellikle e, Anadolu'da, yani İstanbul'da, metropolde biraz zorlanabiliriz ama bakın yasa teklifini ben hazırladım. Fakat niye şu ana kadar çıkaramadık biliyor musunuz? Biz Sayın Mehmet Muş'la da oturduk bu konuyu konuştuk. E, abi dedi ya tam bunu hazırlayacağız. Fakat dedi başka bir sıkıntı çıktı. Bir de e-pazarlama devleri çıktı. Biz tam bu zincir marketlere bir düzenleme getirelim derken pazarı e-pazarlara. Orada da tam bir soygun var. Şu an müthiş bir soygun var orada. Çok büyük kar oranlarıyla çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi onun da işini katan uzman arkadaşlar çalışıyor. Yeni yasa tasarısı, yani hazırladığım tasarı ona göre şekilleniyor. İnşallah yakında sonuçlanır.
Kartel kırılacak mı <laughs> Sayın
Kartel kırmızı.
Bakın ama şu
Vekilim?
Çok Sayın Vekilim çok geç kalıyor.
arkadaşlar bu da ben çok hızlı ama toparlayayım.
Çok geç kalıyor.
Sayın Vekilim, hal yasası çıkacak mı?
Bir, ama şunu bir, bir, bir
Hal yasası.
Çık, çıkmadı, hala çıkmadı.
bakın ben zaten şu an zincir marketlerin başımıza bela olmasının sebebi halle ilgili sıkıntıyı o zaman çözelim derken bulduğumuz çözüm bugün zincir marketleri belasını.
Evet. Şimdi Cemal.
Şunu söyleyeyim hemen bir müsaade et.
Evet, peki.
Bu önlemleri alırken kırk kere düşünmek zorundayız. Çünkü mekanizmayı bir sekteye uğratırsak hal yasasında olduğu gibi başka birilerini ortaya çıkarıyorsunuz.
Aç kalırız.
Onu çözeyim derken dolayısıyla ister istemez biraz sabretmemiz gerekiyor. Birileri de bizim çok hızlı karar almamızı istiyor ama hızlı karar bedeli çok ağır olur.
yirmi yıl oldu Sayın Vekilim.
Ne?
Evet.